Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TS18'de karşınızdayım. Yani Türk Team 18 arkadaşlar. Oyunun indirme linki açıklama kısmında veriyorum arkadaşlar. Bu oyun Spor Toto Süper Lig, 1. Lig, 3. Lig, Almanya Ligi, İtalya, Serie A gibi ülkenin pek çok kulüpleri var arkadaşlar. Spor Toto Süper Lig'de geldiğimiz zaman Adana Spor, Akhisar Spor, Antalya Spor gibi, Gümüşhane, Galatasaray, Karabükspor, Osmanlı Spor. Arkadaşlar bu oyun eski nostaljik oyunu arkadaşlar. Yani eski zamanlarda, yani 2016-2017 sezonuna ait bir oyun arkadaşlar. Oyunun indirme linkini açıklama kısmında koyuyorum. Yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar dilerseniz nasıl yükleniliyor onu gösterelim. Zarchiv uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Buradan download'u seçiyoruz. Download'da seçtiğimiz Indigo Club TT18 onu tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya çıkart yerine bastıktan sonra böyle yer gelecektir arkadaşlar size. APK'yı ilk önce yüklüyoruz arkadaşlar. APK'yı yükledikten sonra dataya geliyoruz. Bunu buradan kopyala yerine basıyoruz. Geri gel, geri gelin. Ondan sonra Android, data ve yeşil yere basarak tümünü değiştir yerden tekrardan yapıyoruz. Sonra geri geliyoruz arkadaşlar. Download'a giriyoruz. OBB kopyalıyoruz. Geri geliyoruz. Geri geliyoruz. Android, OBB ve tekrardan tümünü değiştir yerine basarak oyunumuz yükleniyor. Arkadaşlar oyunun indirme linkini açıklama kısmında veriyorum. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Oyun eski zamanla aittir arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim aç ve like atmayı unutmayın. Utku'nun kanalı ve Kuzenler kanalı link açıklama kısmında yer alıyor. Onlara da abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Utku'nun kanalının en az 50 abone yapalım. En çok ise 1 milyon abone yapalım arkadaşlar. Benim kanalımı en az 100 abone yapalım. En çok ise 1 milyon abone yapalım arkadaşlar. İnşallah hepimiz 1 milyon abone oluruz diye ümit ediyoruz. Arkadaşlar oyunun indirme linkini de gösterdik. Oyunun açıldığı görmüş olduğunuz gibi oynayabilirsiniz. Juventus gibi eski kadroları var arkadaşlar. Ronaldo burada değil. Neden burada değil? Çünkü eski zamana ait olduğu için bu kadrolar. Yani Ronaldo İspanya Ligi'nde Real Madrid'de arkadaşlar olması lazım. Aynen Real Madrid'de arkadaşlar Ronaldo.
Oyunu indirip oynayabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.